Veya şunun makine motor anlamında bunu da kullanıyoruz. Yine çamaşır yaptık bu şekilde veya devamlı bu şekilde. Bulaşık makinesi dediğimiz zaman bak avuç içerisinde diğer el. Bunu yaparsak bu bulaşık demek. Bulaşık. Bulaşık. Makine dediğimiz zaman yine bu şekilde veya bu şekilde yaptığımız zaman veya bazı zaman bir bu şekilde yaptığımız zaman da bulaşık makinesi anlamına gelmiş oluyor. Peçete dediğimiz zaman ağzımızı silme hareketi arkadaşlar peçete anlamına gelmiş oluyor. Bazen buna beyaz da yaptıklarında direkt ağzı silme hareketi peçete anlamına geliyor. Yani bulaşık, evet, bulaşığı gösterdik. Bulaşık avuç bu arada arkadaşlar. Makinede işte bunu yaptınız. Bu veya bu makine hareketini yapıyoruz. Elektrik dediğimiz zaman direkt dışa sürer gibi veya bu şekilde siz ne yapıyorsunuz? Hangisini? Bunu mu yapıyorsunuz? Bunu kullanıyorsunuz. Mesela bu süpürgeyle arkadaşlar genelde anlattığı gibi şu süpürge hareketini yapıyor ama hortumda kendi çeker. Bu şekilde dönme mi yapıyorsunuz? Abi siz de modaya uyuyorsunuz. <laughs> Akıllı dönme hareketi mi yapıyorlar? Yani şu şekilde o süpürge hareketi bunu yapıyor ama yine süpürürken de o havayı da kendi içine çeker gibi de arkadaşlar yaptıkları burada ama bu şekilde artık dönme hareketinde akıllı süpürgeler için yoksa genel anlamda böyle. Yani bu şekilde mi yapıyorlar? Dönmesi. Anahtar dediğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde sağ yukarıya çevirme, avuç içerisinde çevirme, bunlar anahtar. Yine hatta bunu çevirdi, çıkardı, kilitlemek anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela bu sağa sola yaptığımız zaman anahtar veya bunu yaptık anahtar ama avuç içerisinde mesela bunu yaptı, sağa sol yaptı, çıkarttı, kilitlemek veya bunu yapıyor, kilitlenmek anlamına veya bunu bazı köçek anahtar dediğimiz dükkanlara, mağazalara takılan anahtarlar var. Mesela bunu da bu şekilde yaparlar arkadaşlar. Gibi.
Tamam.
Evet, tava dediğimiz zaman yine arkadaşlar tepsi gibi düşünebilirsiniz. Tava anlamına bu gelir. Paspas dediğimiz zaman arkadaşlar eğer kapının önüne koyduğumuz paspastan bahsedersek işte kapı yaptığımız önüne de bu şekilde koyma. Eğer silme anlamında paspastan bahsedersek de bu şekilde veya çekpas dediğimiz su olarak da suyla ne yapıyorsunuz? Yani o eşeğin kullanma hareketini yapıyorsunuz kısacası. Kürek dediğimiz zaman küreği bu şekilde işte kum alıp sağa sola atma hareketini, yine kullanma şeklini yapıyoruz. Çekiç dediğimiz zaman bu şekilde yaptık ve bu şekilde arkadaşlar vurma hareketi. Bu da mesela çivi demek. Çiviyi mesela bu şekilde bu yasak. Ne dedik?
Duvara çivi çakmak yasak.
<laughs> Güzel. Farklı bir şey yapıyor muyuz çiviyi? Ben farklı bir şey aklımda kaldı da bu vardı. Başka var mı? Var bir tane de ama aklımda var. Bak bu şekilde yaptık. Bak bu çivi yani. Hatta bunu tuttuğunuz yine çivi anlamına geldi. Bu şekilde çakma hareketi arkadaşlar.
Tornavida dediğimiz zaman avuç içerisinde şu şekilde çevirme hareketi arkadaşlar. Bu da tornavida anlamına gelir. Ocak dediğimiz zaman bu yemek pişirdiğimiz ocaktan bahsediyoruz yani. Bu şekilde yaptığımız zaman ocak. Ay anlamında ocak dersek bu şekilde veya bu şekilde yaptığımız zaman ocak ayı oluyor. Bu yemek pişirilen ocak olduğu için arkadaşlar bu şekilde yaptığımız zaman ocak anlamına gelmiş oluyor. Musluk dediğimiz zaman musluğu bu şekilde açma veya kapatma hareketini yapıyoruz. Kalorifer dediğimiz zaman ısınma ve bu şekilde yaptığımız zaman kalorifer anlamına geliyor. Direkt böyle ısındığınız zaman ve boruyu şöyle yaparsanız soba anlamına gelir. Ama şu şekilde yaptığınız peteği yapıp ve bu şekilde ısınır gibi yaptığımız zaman da kalorifer olmuş oluyor. Kibrit dediğimiz zaman şu şekilde yakma hareketini yapıyoruz. Mangal dediğimiz zaman zaten bunu ne yapıyoruz? Bu şekilde veya bu şekilde yeniyoruz. Hatta bu şekilde gidelim anlamında ise piknik anlamına da geliyor arkadaşlar. Bunu veya bu şekilde yapıp gitme anlamında olduğu zaman bunu yaparsak hatta et de, yemek de veya kebap de bu şekilde gidelim. Hepsini anlatırım. Evet.
O belli hocam, onu unutuyorum.
<laughs> Tencerede arkadaşlar şu şekilde tutma hareketi, yukarıya doğru şekilde tutma hareketi de tencere anlamına geliyor.
Güzel hocam.
Yine